Kesinlikle engel değildir. Diyabetler spor yarışmalarına katılabilir, profesyonel sporcu olabilir. Sadece diyabetlerin tek başına su altı dalış sporlarını yapması sakıncalı olabilir. Dünyada ve ülkemizde ünlü diyabetli sporcuları birkaç tanesini örnek verecek olursak, mesela kürekçilik dalında dünya olimpiyat şampiyonu bir diyabetli. Aynı zamanda NBA'de tip 1 diyabetli bir yıldız basketbolcu var, Adam Morrison. Türkiye'de yine profesyonel bisikletçi Muammer Konuk var. 18 yaşında Uğur İyigün diyabetli sörf şampiyonu olan bir gencimiz. Kendisi hem tip 1 diyabetin hem de sörf gibi ağır bir sporun birlikte başarılı bir şekilde yapılacağını Avustralya'daki Dünya Şampiyonası'na Türkiye'yi temsil etmek üzere katılarak kanıtladı. Uğur diyor ki, Dünya Şampiyonası'na katıldığımda gitgide insülin dozunu düşürdüm. Çünkü her gün yüksek tempoda 2 yarış vardı. Aldığım şekeri spor yaparken sürekli yaktığım için hep ek karbonhidratlar aldım. Döndüğümde biriken derslerim de ve devamlı oturduğum için bir hafta spor yapamadım ve şekerim yükseldi. Şuna inanıyorum ki yaptığım antrenmanla vurduğum insülin iğnesinin aynı miktarda şeker yaktığını düşünüyorum diyor. Sörf yaparken daha fazla şeker yaktığını düşünüyor. Ama bunun da tehlikeli olduğunu, hipoglisemi gibi bir riski olduğunu bize hatırlatıyor. Ve her denize çıktığında sırtında özel bir sırt çantası bulunuyormuş ve ellerini kullanmadan bu sırt çantasındaki özel bir keseden şeker içeren bir sıvıyı içebiliyormuş. Dolayısıyla diyabetli olduğunuz için spordan vazgeçmeniz gerekmiyor. Hayallerinizin peşinden gidebilirsiniz. Sadece uzun süreli egzersizler ve yarışmalı sporlarda akılda bulundurulması gereken bazı önemli noktalar var. Egzersizin süresi 30 dakikanın üzerinde ise her 30 dakikalık süre için yaklaşık 15 gram gibi bir ek karbonhidrat alınması gerekebilir. Bunu spor içeceği gibi hafif şekerli içeceklerle karşılayabilirsiniz. Hem sıvı ihtiyacını da gidermiş olursunuz. Bunun yanı sıra çocukların çok sevdiği çikolata, muz gibi besinler egzersiz sırasında hipoglisemiden korunmada iyi besinler, iyi öneriler olabilir.
Ancak şundan emin olmalıyız ki vücutta aldığımız bu ek karbonhidratları karşılayacak miktarda insülinin varlığından her şekilde emin olmalıyız. Vücutta insülin eksikliği varken egzersiz yapmak sakıncalı olabilir. Bir de akılda tutulması gereken şey, normalde egzersiz sırasında kan şekeri düşer ancak bazı egzersizlerde, özellikle yarışlarda ve turnuvalarda stres hormonlarıyla kan şekerimiz daha fazla yükselebilir. Halter gibi anaerobik egzersizlerde de gelişen hızlı glikoz salınımını karşılayabilmek için spor öncesi daha yüksek dozda insülin almak gerekebilir.